Ben bağımı sattım, zeytinimi sattım. Daha şimdi konuşuyorduk arkadaşlardan, Baykur sigorta yatırıyorum.
Evet.
Bir hastaya, hasta olduğum zaman, doktora gideceğim zaman yirmi gün, yirmi beş gün sonra bana randevu veriyorlar. Ben yirmi beş güne kadar ölecek miyim kardeşim? Ben buranın vatandaşısam benim ayrılacağım, ayrıcalığım olacak.
Evet.
Benim hakkım bu ya.
Evet.
Ben sigorta yatırmışım, Baykur yatırmışım. Ben elimle çalışan adamım. Bunun parasıyla gidip sigorta yatırıyorum. on gün, yirmi gün, otuz gün bana randevu veriyor. Ben ölecek miyim?
Öyle.
Doktora gidiyorum. Neyin var? Elinde telefon oynuyor. Bekle. Suriyeli tepilip içeri giriyor dört beş tane. Ya kardeşim ben randevu almışım, hastayım, bekliyorum. Bunların diyor ayrıcalığı var kardeşim diyor. Bunları diyor biz içeri almak zorundayız. Emir böyle diyor. Şimdi bu olmaz ki.
Büyük Türk milleti, görüyorsunuz bunu. Bu Türk milletine yapılan bir haksızlıktır. Hala yalan söylüyorlar böyle bir öncelik yok diye.
Nasıl yoktur ya?
İşte, işte görüyorsunuz bakın Kilis'te bu öncelik var, Gaziantep'te bu öncelik var, İstanbul'da, Ankara'da da var. Lanet olsun böyle politikaya.
Olmaz kardeşim ya. Biz buralıkta, biz burada yaşıyoruz ya.
Kardeşim, Zafer, Zafer Partisi deyin, bir sene içinde hepsini yolluyor.
Kilis bizim memleket bizim.